Biz tabii şunu biliyoruz, yani belki de dünyada en kolay satan şey pornografi. Yani sonuçta bunu biliyoruz.
Evet.
Yani cinsel içerikli her şey satıyor. Bunun esprisi de satıyor, filmi de satıyor, gazetedeki imajı da satıyor ve bu çok tehlikeli bir şey. Ya pornografi artık biliyorsunuz dünyada çok büyük yasaklar getirildi ama ne yazık ki hala pornografi, özellikle internetin yayılmasıyla bugün bakıyorsunuz bütün sosyal medya mecraları, işte TikTok, Instagram hepsi artı 18 dediğimiz pornografik görüntülerle dolu. Peki bunlar nasıl etkiliyor çocukları? Tabii ki erken ergenlik, hep bunu konuşuyoruz değil mi? Çünkü çocuklar bunu sürekli gördüğü için hipofiz hormonları erken çalışıyor ve ergenliğe daha erken giriyorlar. Tabii bir sürü esasında cinsel suçun oluşmasına, bir de bu sefer de kontrolsüz cinsel ilişki ve seks işçiliğine ne yazık ki şey oluyor, bir ne oldu, reklamı oluyor. Bu sefer de ben hep şeyde söyledik yayınlarımızda. Hatta söyledim, Türkiye'de hiv salgını var. Türkiye'de şu anda 30, hatta ben size bir oran vermiştim. Demiştim ki ya bu işte Türkiye'de hiv salgını oluyor. Türkiye'de şu anda yaklaşık olarak 30 bin HIV'li var. 32 bin tane. Ben bunu 10'la çarpın derim. Yani ben Türkiye'de size kanıtlarım. En az 200-250 bin HIV vardır. Bu çok artan bir sayı yani hiv pozitif var. Neden? Çünkü işte ortalıkta belli. Yani cinsel içerik satıyor ama gençler de bu cinsel içeriğin arkasından gittiği zaman da ne yazık ki seksüel bulaşan, cinsel yolla bulaşan hastalıklarda ne yazık ki artış gösteriyor. Üzgünüm yani. Bunlar hep birbirinin arkasından gelen şeyler. Bakın hatırlıyor musunuz? 1980'lerde bir şey salgını oldu. Hatırlıyor musunuz? Bu gazetelerde, dergilerde şey salgını oldu. İşte cinsel içerik pompalaması oldu.
Hı hı.
Arkasından hiv çıktı. Çok normal çünkü pazar, cinsel pazar oluştu mu ne artar? Cinsel yolla bulaşan hastalık artar. Bu yani çok doğal bir süreç.
Bunun bir proje olduğunu mu ima ediyorsunuz hocam?
Ya tabii ki bir proje. Yani ben hep her zaman söylüyorum. 1980 öncesi 1960'lardaki kanlarda hiv yoktu. Yani hiv aynı şey gibidir. Ben size bunu söylerim. Hiv aynı Wuhan'daki Covid-19 gibidir. Laboratuvarda maymunlardaki SIV virüsü çalışılırken oradan bir şekilde hiv virüsü, yani bunun evveliyatı da şunu anlatayım ben size. Bu çok tartışılmıştır. Biliyorsunuz zamanında çocuk felci aşıları, polio aşıları maymunların böbreğinde üretiliyordu. Maymunların böbrek hücrelerinde. Bu sefer ne yapıyorlardı? Yeşil maymunları topluyorlardı. Böbreklerini alıp polio virüsü üretiyorlardı. Polio biliyorsunuz çocuk felci virüsü. Ama çok ilginç, yeşil maymunların böbreğinden üretilirken yeşil maymunlardaki başka virüsler de aşının içine karıştı. Bunun en büyük virüsü de SV40 virüstür. Simian virüs 40. Bir de bazıları şöyle iddia ediyor. Hayır diyor, sadece SV40 değil. Simian Immune Deficiency virüs. Yani SIV diyorlar, karıştı. O da HIV'e dönüştü.
Diyorlar. Bu da bir komplo teorisi değil. Doğru bir. Onun için diyorlar bunlar aşılamada ilk önce Afrika'ya yayıldı. Yani bazıları diyor ki hiv virüsü diyorlar esasında Afrika'daki denemesi yapılan çocuk felci aşısına karışmış bir virüs diyen de bilim adamları da vardır. Yani sizin de anlattım bu hikayeyi. Ha, buna inanırsınız, inanmazsınız. Bunun kanıtını bulabilir miyiz? Hayır. Bunu ispatlayabilir miyiz? Hayır. Ama bu mümkün mü? Evet.
Hocam şöyle diyebiliriz o zaman. HIV üretildi ve insanlığın başına musallat edildi.
Hayır, hiv üretilmedi. Hiv esasında bir kaza sonucu insanlara geçmiş bir maymun virüsüdür.
Yani netice itibariyle yoktu bu virüs, üretildi. Yani kaza sonucu da olsa üretildi.
Yoktu. Evet, evet. Ya 1960'larda kanlarda yok ya. Nasıl ortaya çıktı bu? 1960'larda yok da 1980'de nasıl salgın yaptı bu? Ya lütfen yani bunu da artık şey yapalım. Aynı Covid-19 gibi. Covid-19 yarasalardaki bir virüstü. Çalışılıyordu. Yarasalardan insanlara adapte edilmişti Wuhan'da. Kaçtı ya da kaçırıldı. Ah, şimdi ne diyeyim ben bunu?
Dediğiniz gibi tam da ekonomiye can ver muhabbetine dönüşüyor bir yerde. HIV şu anda tam bir ekonomi, tam bir pazar.
Aynen öyle. Tabi bağışıklık yetmezliği yapıyor. Adam zatürre oluyor, ilaç. Göz enfeksiyonu oluyor, ilaç.
Hı hı.
Beyin iltihabı oluyor, ilaç. Yani bir ilaç pazarı haline geldi. Bizim gibi ülkelerde yayılmaya devam ediyor. Yani çünkü kontrolsüz cinsel ilişki, genç nüfusumuz fazla, pornografi pompalanıyor. Bence şöyle söyleyeyim ben size. Birçok sabah programı, yani işte söylediğin bir sürü programlar sadece işte böyle şeylerle uğraşıyor. Yani ben sana söyleyeyim mi? Ben şunu söyleyeyim. Bir şeyi çok konuştum mu reklam olur derler.
Siyaset konuşmayacağız tabii ama Sağlık Bakanımız bir açıklama yaptı. Bu haftanın olayı oldu. Biliyorsunuzdur, haberiniz vardır. Boyun eğmeyeceğiz dedi. Toplu aşılama asla dedi. Kapanma asla dedi. Ve baskılara da boyun eğmeyeceğiz. Aynen bu cümleyi kullandı. Bir cümlesi daha var. Sağlık ve bilim pazarlamanın alanına dahil değildir dedi. Şimdi hocam neresinden tutsam bilemedim. Siz bir yerinden tutun da anlatın hocam. Bir, sağlık ve bilim pazarlamanın alanına dahil midir, değil midir? <laughs> Biz neyi anlatıyoruz bir saattir? Ondan sonra boyun eğmeyeceğiz dedik de biz bugüne kadar ne yaptık? Yani bu bir boyun eğme değil miydi bugüne kadar yaşadıklarımız? Yorum sizin hocam.
Bak yorum bu işte.
Tabii konuşmuyor, yani konuşmamakta özgürsünüz. Yani
Hayır yorum. Ya bunun ne yorumunu yapılır ya? Buna yorum yapılabilir mi? Yani zaten cümleler belli işte. İlaç bir pazardır. Aşı bir pazardır. Bunu biz biliyor muyuz? Bunlar ürün değil mi? Şimdi ürün. Şimdi bir elimizde şöyle diyelim. Mesela şurada bir ürün var elimizde. Ürün bu olsun mesela. Ne bu? Bu kalem. Peki bu kalemi kim alır Emrah? Kaleme ihtiyacı olan insanlar alır değil mi? Kaleme kim ihtiyacı vardır? Yazma ihtiyacı olan insan. O zaman aşını kim alır? Aşıyı enfeksiyon hastalığı olan insanlar enfeksiyondan korunmak için alır. Doğru mu?
Doğru.
Tamam.
Peki diyabet ilacını, şeker hastalığı ilacını saç dökülmesi olan adam alır mı? Almaz. Kim alır? Diyabet ilacını şeker hastası alır. Şimdi bu da öyle. Şimdi sonuçta bir pazar var kardeşim. Bu pazar. Şimdi ben şunu söylüyorum. Hiçbir şeye ön yargılı bakmak lazım. Mesela aşı belirli endikasyonlar yapılabilir mi? Yapılabilir tabii ki ya. Neydi o? Delta varyantı olduğu dönem geçen sene özellikle yaşlı gruba yapılması lazım mıydı? Evet. Çünkü yaşlı grupta ölüm %10'du. Yani 10'da biri öldürdü. Peki şu anda Eris varyantı. Eris varyantı yayılıyor. Peki ölümcüllüğü nasıl? Binde 3 gibi. Ama yaşlılarda nasıl? Yine yüksek. Peki yaşlı grupta yapılabilir mi? Eğer yaşlı ve ikinci bir hastalığı varsa, yüksek eğer risk taşıyorsa yapılabilir. Bakın bu çok önemli. Bir şeye öcü gibi bakmayacaksınız. Ama ne dedi? Bu doğru. Herkese değil. Hatırlıyor musun? Ben ne demiştim? Ben bir gün Armağan Çağlayan bir program yaptı. Beni çağırdı. Ben dedim ki herkese aynı aşı, aynı ilaç olmaz dedim. Ta 2020 yılında. O zaman Covid salgını yeni çıkmıştı. Bak dedim aşı tamam. Aşı yapılabilir ama dedim. Belli gruba yapın, risk gruba. Herkese yapmayın dedim o zaman. Ben dedim. Ondan sonra benim üstüme hey diye böyle millet geldi. Nasıl olur? Sonra ne oldu? 3 sene sonra ne oldu? Siyasi otorite de aynı görüşü savunuyor işte. Yani neden çünkü? Çünkü aklın yolu bir. Yani aklın yolu bir ne demek? Yani şu demek. Ben şimdi şunu söylemek lazım. Demek buradan da şu anlaşılıyor. Tekrar söylüyorum. Herkese aynı ilaç, aynı aşı olmaz. Çünkü eğer bir işi yapıyorsanız yüksek riskli gruba yapacaksınız. Yani bunu her zaman, çünkü şunu şöyle düşünün. Bir yangın var evde. Yangın hastalık olsun. Siz itfaiyeci su döküyorsunuz. Peki yangın öyle olan eve su dökmek iyi bir şey midir? Yangın ne burada? Hastalık. Su ne? İlaç. Peki yangınlı eve su dökmek iyi midir? Evet. Peki aşağı kattaki yanmamış eve su dökmek iyi midir? Hayır. Ulan o ev yanmamış ki ne su döküyorsun oraya? Buradan ne anlaşılıyor? Sen yangın olan kişilere su dökmelisin. O zaman buradan şu anlaşılıyor. Sadece risk grupları aşılanmalı. Sadece hastalara ilaç verilmelidir. Nokta son. Covid'e bağlı bir sürü kronik yorgunluk ve Covid'e bağlı kronik şey gelişecek. Uzamış Covid gelişecek. Yani Alzheimer olan, kafasını toplayamayan, saçları dökülmüş, kalp yetmezliği. Bak göreceksin Covid de aynı HIV gibi bir plandır. Yani dünyada bir şey yapıldı. Nasıl HIV bir ilaç pazarıysa gelecek de öyle olacak. Covid geçirenler kalp yetmezliği. Çünkü her sene geçirecekler. Her sene. Çünkü virüs mutasyona uğruyor. mRNA aşısı da aynı spike protein. O da sekel bırakıyor. Yani sapla saman birbirine karışmış durumda. Bunu kimse ayırt edemez. Ama tekrar başa dönelim. Yanıyor olan eve su dökmek lazım mı? Evet. Şu anda su ne? Aşı. Kaç yaş üstü? 65 yaş üstüne Başka hastalığı varsa aşı yapılabilir. Ama onun dışında gebelere slash yani bölü normal insanlara aşı yapmaya gerek yoktur. Bunu tekrar söyleyeyim.
Hocam siz bu arada hani dediniz ya, yangın olan eve su ama alt katta yangın yok, oraya niye su dediniz. Benim de aklıma şöyle bir şey getirdi. Şimdi mesela hastasınız, karnınız ağrıyor, başınız ağrıyor, mideniz ağrıyor, bir hastalığınız var, doktora gidiyorsunuz. Aynı teşhisi koyduğu herkese aynı ilacı veriyor mesela. Hocam yani madem herkeste hastalık farklı zuhur ediyor, o zaman ilaçlar da farklı olmak zorunda değil mi?
Günaydın ya, bunu yeni mi anlıyorsun ya? Mesela şöyle yapıyoruz şu anda. Adamın başı ağrıyor, baş ağrısı ilacı yazıyoruz. Geçmeyince diyoruz ki 2 tane al. Yani dozu arttır. Bir daha geçmeyince yanına bir ilaç daha ekliyoruz. Hiç geçmezse ilacı değiştiriyoruz. Yani her türlü <laughs> al ver ekonomiye can ver. Kardeşim ne yapayım ben, ne yapayım? Yani sonuçta ben bir doktorum abi, ben bir bilim adamıyım ve yıllardan beri ilaç sektörü için çalışıyorum. Ya ben de bu sektör için çalışıyorum kardeşim. Ben de bu sektörün taşeronluğunu yapıyorum. Ben de yaptığım deneyleri ilaç sektörüne veriyorum. Peki ben bu işten ne öğrendim? Ha, ilaç gerektiği zaman, gerektiği dozda alınmalıdır. Çok güzel bir şey söyledin. Herkese aynı ilaç veriyoruz. Peki herkese aynı ilaç aynı etki yapıyor mu? Hayır. Çünkü genetik yapımız farklı. Mesela sen şimdi mide ilacı içiyorsun. Sana iyi geliyor, bana gelmiyor. Neden? Genimiz farklı çünkü. Ama şu anda gene bakıp ilaç veremeyiz. Neden? Çünkü gene bakmak pahalı şimdi. Yani ona bakmak pahalı olduğu için üzgünüm. Yani şimdi şöyle düşün. Mesela egzersiz %10 insana zarar veriyor. Yani egzersiz yapanların onda biri egzersiz yararlı değil, zararlı. Şimdi herkese egzersiz yapıyoruz biz. Peki ama bir adama zarar veriyoruz. Ya buradan şu anlaşılıyor. Dediğine tamamen katılıyorum. İlaçlar. Ben sana net bir oran vereyim mi? Bizim yazdığımız ilaçların 10 ilaç, 10 kişiye aynı ilacı yazıyoruz ya. 5'ine iyi geliyor. İkisine hiçbir şey yapmıyor. Üçünü daha çok kötü yapıyor. 5, 2, 3.
Evet. İşte tam da burada biz modern tıbbı sorguluyoruz.
Ben sana ya Almanların atasözünü söyleyeyim mi sana? Büyük bir ilaç devinin şeyinde yazıyor bu, girişinde. Söylemeyeyim, reklam olmasın. İnsanlar bazen ilaçlarla, bazen de ilaçlara rağmen iyileşirler.
O ilaçlara rağmen kısmı önemli. Ona rağmen. İşte ona rağmen iyileşme kısmında o insanlar ne yapıyor, o vücutlarında ne üretiliyor onları bir öğrenmek lazım.
5. Bak bu lafı unutma. 5, 10 hastanın 5'ini iyi ediyoruz. İkisi hiçbir şey olmuyor. Yani etkimiz yok. Üçüne zarar veriyoruz.
Çok kötü. Çok ciddi bir oran.
Ama bu 5'i ama bir dakika 5 3'ten büyük olduğu için bunlar konuşuyor.
%30 hocam.
Biz iyi olduk diyorlar. <laughs> Onun için böyle gidiyor iş.
Hocam şimdi antibiyotiklere de gelmek istiyorum. Bu konuyla tam ilintili bir konu. Antibiyotikler son zamanlarda işe yaramaz hale geldi. Biz çevremde en azından tanıdığım insanlar var. Çocuklarının işte ufak bir rahatsızlığı olduğunda basıyorlar antibiyotiği. İşte ateş, çocuklarda özellikle, çocukları özellikle söylüyorum. Ateş düşürücü ilaçları basıyorlar çocuklara. Bir yerden sonra ateş düşürücüler de işe yaramaz hale geliyor. Ya bu antibiyotikler bizim sonumuzu mu getirecek bir yerde? Böyle kullanmaya devam edersek.
Şimdi antibiyotik var ya, bence antibiyotik dünyanın en büyük pazarı. Şimdi antibiyotiklerin başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. <laughs> Neden söyleyeceğim şimdi? Çünkü ya yıl antibiyotikler 1920'den beri var. İlk penisilin bulundu. Şimdi antibiyotikler en çok nerede istismar ettik biliyor musunuz? Hayvan yemlerine koyduk. Hayvan yemlerine koymamızın sebebi şu. Hayvanlar mukavemeti artsın. Soğuk hava, soğuk mesela diyelim ki siz civciv besliyorsunuz ya da inek besliyorsunuz. Soğuk havada ne oluyor? Bağışıklık sistemi zayıflıyor ve hayvanlar ishal oluyorlar. Şimdi diyorsun ki ben bunu diyorsun yemine basayım antibiyotiği, mikrop kapmasın. Doğru, evet. Siz askerlere de eskiden 2. Dünya Savaşı'nda Rusya'da hasta olmasınlar diye yemeklerine antibiyotik koyuyorlardı. Hatta bu antibiyotikler sülfonamitti. Sülfonamitler de askerlerin %1'inde hipoglisemi yapıyordu. Kan şekerini düşürüyordu. Hatta oradan bulundu. Antibiyotikler kan şekerini düşürüyormuş diye sülfonamitlerden diyabet ilaçları yapıldı. Yani yine kazanıldı. Hani antibiyotik kökenli diyabet ilacı yapıldı. Bak şimdi nereden geliyor işler? Peki biz bu nasıl insan yiyeceklerine kattıysak antibiyotikleri hayvan yemeklerine kattık. Bak balıklara koyuluyor. Civcivlere koyuluyor. İneklere koyuluyor.
Tavuklara.
Küçük başlara koyuluyor. Şimdi ne oldu bu sefer? Biz etle, sütle, yumurtayla o antibiyotikleri hep küçük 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 aldık. Peki bizim vücudumuzdaki mikroplar ne oldu? Onunla tanıştı. Bu sefer onu tanışınca ona direnç mekanizmaları geliştirdiler. Sonuç, şu anda en basit idrar yolu enfeksiyonunda bile antibiyotik geçiremiyoruz. Mesela çünkü aşırı miktarda iki tane sıkıntı oldu. Bir, hayvan yemlerine antibiyotik koyduk. İki, insanlara gereksiz antibiyotik yazdık. Adam mesela şurada sivilce çıkıyor, cart. Hocam azıcık idrarım yanıyor, curt. Bu sefer ne oldu? Antibiyotikler şimdi şeye dönüştü. Hani bu şey reklamı vardı, çamaşır suyu reklamı. Oradaki kötü niyetli <laughs> devasa bakterilere dönüştüler. Hepsi mutasyon geçirdi.
Bu sefer ne oldu? Mutasyon geçince şimdi hiçbir şey işlemiyor bunları. Hepsi azgın oldular. Ya çok ilginç, ben hep anlatıyorum. Bizim hastanede bazı mikroplar var. Hiçbir antibiyotik iyi gelmiyor ya. Ya üstüne üstüne çamaşır suyu döküyoruz, o bile işlemiyor. Ya her şeye direnç geliştirdiler. Mesela bizim bir pseudomonas diye bir bakterimiz var hastanelerde. Ya sıvı sabunda ürüyorlar. Sıvı sabunda nasıl ürüyor bu ya? Adam sıvı sabunu bile <laughs> şey yapmış. Mesela bu klimalarda lejyonella bakterisi. Şu anda salgın dünyada. Başka ne şey? Enterokoklar, asinetobakterler. Ya biz yoğun bakımda o kadar korkuyoruz ki artık. Şu anda yoğun bakımda başımıza bela 10 tane dirençli bakteri var ve hiçbir antibiyotiğe cevap vermiyor. Peki sonuç? Hasta ölüyor.
Evet, ilk defa sizden bu kadar, bu işin bu noktaya geldiğini duyuyorum hocam.
Ne diyeyim ben şimdi?
Evet, yani
Nasıl anlatayım? Şimdi Oytun Hoca bir şey anlattı mı? Kısa yolda anlatır. Yani ne diyeyim ben şimdi?
şimdi hocam antibiyotik direncinin sonucu başlığıyla haberlere yansıdı bu.
Bu.
Bu hafta konuşulan konulardan bir tanesi buydu. Artık hiçbir ilaç ya da tedavi seçeneği olmayan mikroplarmış.
Ya bizim de ya bizim şimdi benim ağzıma ya ne benim ağzım açtı. 1980'den beri var. Bizimkiler daha yeni uyandı bizim medya.
Evet.
Şimdi yurt dışında ne yaptılar biliyor musunuz? Yurt dışında şöyle yaptılar. Antibiyotik direncinin önüne geçmek için hangi antibiyotiğe direnç varsa onu piyasadan kaldırdılar. Neden biliyor musunuz? Yazılmasın diye. Neden yazılmasın? Çünkü antibiyotik direnci olan ilacı yazdınız mı hem işe yaramıyor hem de daha çok direnç gelişiyor. O zaman yapılacak şey bu. Bu bir yine siyasi iradenin kararı. Direnç olan antibiyotikleri piyasadan 5 yılına kaldıracaksınız. Neden biliyorsunuz? Piyasadan kaldırdığınız zaman antibiyotikler tekrar duyarlılık geliştiriyor. Yani tekrar duyarlı hale geliyor. Bu kadar ya. Onun için bu bir politika olmalı, bu bir sağlık politikası olmalı. Yani kurullar olacak, antibiyotik kurulları, bakteri, bunu mikrobiyologlar yapacak bu işi. Hangi antibiyotiğe karşı yüksek direnç gelişmişse onu piyasadan kaldıracaksınız, kullanımını yasaklayacaksınız. Bitti. Ama yine aynı şey ortaya çıkıyor. Al ver ekonomiye can ver olduğu için <laughs> piyasadan çekilmiyor.
Birkaç sene öncesine kadar Türkiye'de eczanelerden biz bana şuradan biraz antibiyotik ver dediğimizde alabiliyorduk. Yasa çıktı sonra reçete olmadan alamaz hale geldik.
Evet.
Şimdi bir izleyicimiz de sormuş. Sirke antibiyotik, yani bu mikroplara karşı işe yarıyor mu falan demiş.
Ya.
Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.